Free Teknoloji'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Wi-Fi kablosuz modemlerde kopma sorunu nasıl giderilir, kablosuz sinyal nasıl artırılır birlikte incelemeye çalışacağız arkadaşlar. Wi-Fi'de yaşamış olduğumuz kopma problemini iki ana başlık olarak fiziksel ve yazılımsal olarak inceleyebiliriz arkadaşlar. Fiziksel olarak modemimizin yerleştirmiş olduğumuz konum çok önemlidir. Evimizde kullanmış olduğumuz modemi evin tam olarak ortasına, yani bağlantı sağlayacağımız noktalara yakın bir mesafeye koymamız gerekiyor. Örneğin bu modem yerleşiminde modem evin odasından birinin en sonundaki köşe noktaya konmuş. Bu durumda evin diğer odalarında bulunan bilgisayarlar bundan etkilenecektir ve bağlantıyı daha düşük sinyallerde alacaklardır. Ama yandaki modem direkt olarak bağlantı sağlayacaktır. Yani burada yapılan hız testi ile burada yapılan hız testi aynı olmayacaktır. Burada örnek veriyorum yirmi dört megabitlik bir bağlantı alınırken burada iki megabit, üç megabit gibi bağlantılar alınabilir arkadaşlar. Bu nedenle ne yapmamız gerekiyor? Eğer mümkünse modemimizi evimizin salonuna ya da orta noktalarda, koridorda bir yere getirmemiz gerekiyor. Etrafının açık olması gerekiyor. Örnek bir bağlantı şekli nasıl olabilir? Daha uygun bir bağlantıyı gösterelim. Gördüğünüz gibi modem bu noktaya bir yere konumlandırılmış. Bu durumda modemin yaymış olduğu sinyaller tüm odalarda görülüyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Eğer bu modemi bu köşeye koymuş olsaydı modemi diğer odalardaki sinyalleri algılayamayacaktı. Diğer cihazlarımız, diğer laptoplarımız sinyali daha az görecekti. Burada dikkat etmeniz gereken önemli noktalardan bir tanesi arkadaşlar modemi doğru konumlandırmaktır. Modem eğer evinizde doğru yere konumlandırılmışsa etrafa yayılacak sinyal doğru olarak gideceği için bütün odalara eşit olarak paylaşılacaktır. Yani gördüğünüz gibi burada orta noktaya konumlandırılmış bir modem yaymış olduğu Wi-Fi sinyali tüm odalara eşit şekilde dağılmış oluyor. Ve bu da burada yapılan hız testi ile burada yapılan hız testinin aynı olacağı anlamına geliyor. Tabi burada cihazlarınız önemli. Kullanmış olduğunuz cihazların kalitesi, cihazların Wi-Fi standartları, bu gibi değerler de modemden almış olduğunuz hızı etkileyecektir. Bazı cihazlar eski tip Wi-Fi özelliğine sahip olabilir. Bu gibi durumlarda cihazın özelliğinden kaynaklı olarak Wi-Fi sinyali düşer. Yani siz normal şartlarda örnek veriyorum yirmi dört megabitlik bir bağlantı aldıysanız ama cihazınız daha düşük değerlerde destekliyor olabilir. Örneğin yüz megabitlik bir bağlantıda özellikle bunun sorununu yaşıyoruz. yüz megabitlik bir bağlantı alıyorsunuz ama kullanmış olduğunuz telefonun ya da bilgisayarın kablosuz özelliği yetmiş megabitlerde, elli megabitlerde destekliyor. Bu gibi durumlarda modemden almış olduğunuz hız testi yapmış olduğunuzda elli megabit'i geçemiyor ya da yetmiş megabit'i geçemiyor. Daha sonrasında da hızım düşük olarak itirazda ya da şikayette bulunabiliyor. Bununla ilgili daha önce web sitemizde cihaz özellikleriyle ilgili bir yazı paylaşmıştık arkadaşlar. Wi-Fi protokolünün hızı sorununa etkisi olarak. İsterseniz web sitemizden aşağıdaki linklerden ulaşabilirsiniz. Örneğin Wi-Fi protokolleri var. sekiz yüz iki on bir A desteklediği hız elli dört megabit, sekiz yüz iki on bir B on bir megabit, sekiz yüz iki on bir G yirmi iki megabit, sekiz yüz iki on bir N yüz otuz megabit, sekiz yüz iki on bir A C bir nokta üç gigabit'e kadar çıkabiliyor arkadaşlar. Burada modeminizin ve kullanmış olduğunuz cihazların Wi-Fi özelliği önemli.
Bu kullanmış olduğunuz teknik özellikler bölümüne bakarak görebilirsiniz. Yani siz yüz megabit alıyor olabilirsiniz modemden ama kullanmış olduğunuz cihaz sekiz yüz iki on bir A özellikli bir Wi-Fi protokolüne sahipse alacağınız maksimum hız elli dört megabit olacaktır. Buna dikkat etmenizi öneriyoruz. Modemimizin kablosuz ağ sinyalini etkileyen çevresel faktörler var arkadaşlar. Bunlara da dikkat etmeniz gerekiyor. Yine aşağıdaki linklere bırakırım. Bunlara dikkat ederseniz de yine modeminizden maksimum faydayı sağlayabilirsiniz. Kablosuz ağ ortamında da arkadaşlar, yani kablosuz sinyalinizi etkileyen bazı faktörler var. Bunlardan en önemlisi duvarlar. Yani modemin etrafında bulunan cisimler geliyor. Örneğin modemin sinyal gücünü öldüren seçenekler var burada. Gördüğünüz gibi tahta yüzde on olarak etrafında tahta varsa sinyal gücü buradan geçiyor. Sinyalde herhangi bir eksiklik olmuyor. Cam olursa yüzde yirmi, kiremit tuğla olursa otuz, beton olursa yüzde kırk, alçıpan olursa yüzde elli seviyelerine kadar çıkıyor. Yani burada gördüğünüz gibi eğer etrafınız alçıpanlı bir duvar varsa bu alçıların içerisinde bulunan ıslak nemli ortamdan dolayı Wi-Fi sinyaliniz ölmüş oluyor arkadaşlar. Bu nedenle ortamın da önemi büyük burada. Yani kullanmış olduğunuz alanda, oturduğunuz alanda eğer tahta duvarlar varsa Wi-Fi'de herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz. Gördüğünüz gibi yüzde onluk bir seviye öldürme gücü gözüküyor, sinyal öldürme gücü. Ama alçıpan bir ortamdaysa yüzde ellilere kadar çıkabiliyor bu. Bunlara da dikkat etmenizi öneriyorum. Modemlerimizde kopma sorununa neden olan diğer bir sorun da arkadaşlar modemin etrafında bulunan cihazlar. Görmüş olduğunuz bu cihazlar arkadaşlar radyo yayını yaptıkları için bulundukları ortamda dalga kirliliği oluştururlar ve modemin Wi-Fi sinyallerinde interferans yaparlar. Bu nedenle de Wi-Fi sinyali önemli ölçüde düşer. Bunun için modemi konumlandıracağımız alan, az önce söylemiş olduğumuz modemi orta noktada bir yere konumlandırın demiştik. Modemi konumlandıracağımız alan içerisinde, yani etrafında mutfak aletleri, telsiz telefon ve diğer saymış olduğumuz mikrodalga fırın, set-top box, uydu alıcısı gibi cihazların olmamasına dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Eğer bu cihazların etrafında olursa modemimiz önemli ölçüde sinyal kirliliğine maruz kalacağı için yaymış olduğu Wi-Fi sinyali etkilenecektir ve Wi-Fi sinyaliniz düşecektir arkadaşlar. Buna da dikkat ettikten sonra diğer bir konuda daireler arasında geçiş arkadaşlar. Eğer çok katlı bir daireniz varsa daireler arasında kablosuz sinyali yaymak istediğinizde, örneğin sadece modemi konumlandırdınız orta noktaya ama yukarıdaki sinyal daha az geliyor. Bu gibi durumlarda kullanmış olacağınız cihazlar var. Bunları kablosuz olarak ya da kablolu olarak yapabilirsiniz. Access point olarak kullanabilirsiniz ya da kablosuz repeater özelliği olan cihazlar var. Bu cihazları kullanabilirsiniz. Son yıllarda gelişen teknolojiyle birlikte artık bu cihazlar çok daha etkin kullanılabiliyor. Evde küçük haplar şeklinde kullanabiliyorsunuz. Örneğin bu şekilde prizlere takıyorsunuz. Elektrik hattınız üzerinden home plug adında geçiyor bu cihazlar. Elektrik hattı üzerinden, yani evinizdeki prizler üzerinden sinyalinizi yayabiliyorsunuz arkadaşlar. Evin tüm odalarında örneğin modemin yanına taktınız, Ethernet bağlantısıyla yaptınız ve diğer odadan, hangi odadan bağlantı yapmak istiyorsanız Wi-Fi sinyalini ya da Ethernet sinyalini alabiliyorsunuz. Cihazların hem kablosuz özellikli olanı var hem de Ethernet üzerinden bağlantı özelliği var. Yani siz buradan modeme bağlantı yaptığınızda gidip diğer mutfaktan, örneğin buna diğer mutfağa taktığınızda mutfak üzerinde Ethernet üzerinden bağlantı yapabiliyorsunuz. Ya da eğer cihazın kablosuz özelliği varsa kablosuz bağlantı yapabiliyorsunuz.
Şu şekilde bağlantısı da. Modemi bağlıyorsunuz prize, prizler üzerinden taşınıyor sinyal. Diğer odadaki prizden bağlantıyı alabiliyorsunuz. Böyle bir cihaz kullanabilirsiniz eğer odalarınız genişse, çok katlıysa. Ya da yine son yıllarda gelişen bu cihazlar da yine modemi üzerine bağlantı yapıyor. W P S özelliğiyle çalışıyor. Hiçbir şekilde kablo bağlantısı yapmıyorsunuz. Modem üzerine W P S butonuna basarak bu cihazlarla eşleştiriyorsunuz ve cihazları evin istediğiniz yerlerine konumlandırdığınızda bağlantı yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir bağlantısı var. Örneğin modemin yanındaki bağlantı buraya yerleştirilmiş, buraya yerleştirilmiş. Tamamen sinyal veri alışverişi kesintisiz bir şekilde çoğaltılmış oluyor gördüğünüz gibi. Şimdi bu işlemler modemimizin fiziksel özellikleridir arkadaşlar. Yani modemimizi konumlandıracağımız alan, alan önemli. Modemimizi doğru yere konumlandırırsak ve etrafında modemimizin sinyalini etkileyecek olumsuz öğeler yoksa, telsiz telefon, mikrodalga fırın, set-top box gibi cihazlar yoksa modemimiz artık normal bir şekilde kablosuz sinyali yayacaktır. Bu şekilde bağlantıyı yaptıktan sonra modemimizin haricinde bir de modemin yazılımsal özellikleri vardı. Şimdi bu yazılımsal özelliklerde nelere dikkat etmemiz gerekiyor onları kontrol edelim isterseniz. Evet, modemde fiziksel olarak işlemleri yaptık. Modemimizi doğru yere konumlandırdık. Bir de modemimizi yazılımsal olarak neler yapabiliriz arkadaşlar? Bunları aktarmaya çalışalım. Modemde iki şekilde yazılımsal olarak işlemler yapabiliriz. Bir, kanal değişikliği yapabiliriz. Bir de W P S butonunu kapatabiliriz arkadaşlar. Şimdi kanal değişikliği ne işimize yarayacak? Bunu da aktarmaya çalışalım. Evet, kullanmış olduğumuz modemlerde arkadaşlar iki nokta dört gigahertz ve beş gigahertz olmak üzere iki şekilde Wi-Fi bandı var. İkisini de kullanabiliyorsunuz. Kullanmış olduğunuz cihazınız hangisini destekliyorsa iki nokta dört gigahertz ya da beş gigahertz olmak üzere eş zamanlı olarak kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu Wi-Fi bandları da kanal modlarıyla ayrılabiliyor. Yani her frekansta ayrı kanal moduna, ayrı kanal bağlantısıyla ayrı frekansta bağlantı yapılabiliyor. Gördüğünüz gibi iki bin dört yüz ile iki bin beş yüz arasında bir kanal frekansı belirlenmiş. Burada da her beş gigahertzlik bağlantıya bir kanal atandığı gözüküyor. Her kanalında yirmi iki megahertzlik bir band genişliği olduğu gözüküyor. iki nokta dört gigahertz için bir ile on üç arasında kanal modları var. Burada seçeceğiniz kanal modlarıyla Wi-Fi frekansınızın yayınımını değiştirebiliyorsunuz. Örneğin göstermiş olduğumuz gibi altıncı kanalı seçtiğinizde iki bin dört yüz otuz yedi gigahertz'de bir bağlantı yapılacak. Yani Wi-Fi sinyaliniz iki bin dört yüz otuz yedi olarak frekansı yayacak ve siz de bu bağlantıyla bağlantı sağlamış olacaksınız. Burada iki nokta dört gigahertz'de çakışma yapmayacak kanallar şu şekilde gördüğünüz gibi. Bakın birinci kanal, hemen bitiminde altıncı kanal başlıyor. altıncı kanalın bitiminde de on birinci kanal başlıyor. Ama diğer frekans kanalları hemen içlerine girişmiş şekilde gözüküyor ve bunlar çakışma yaşayabiliyor. Burada çakışma yaşamayacak diğer kanallar bir, altı ve on birinci kanallar olarak gözüküyor iki nokta dörtte. Yani siz bu kanallardan birini seçerseniz modeminizde Wi-Fi frekansında çakışma yaşamayabilirsiniz. Tabi burada şu da önemli. Etrafınızda Wi-Fi kullanan abonelerin Kullanıcıların hangi kanalı kullandığıyla da ilgili bir durum var. Yani siz bazı programlar var. O programlar aracılığıyla etrafınızda kullanılan kanalların hangi kanalın boş olduğunu görebilirsiniz. O kanala istinaden siz ayar yaparsanız da bağlantı sorun yaşamazsınız. Ama herkes, örnek veriyorum, birinci kanalı kullanıyorsa yine çakışma yaşanabilir. Bu nedenle seçeceğiniz kanal modunu bir, altı ve on bir arasında değiştirebilirsiniz isterseniz arkadaşlar. beş gigahertz'lik bağlantıda neler var? Burada da birden fazla kanal modu gördüğünüz gibi gözüküyor. otuz altı ile yüz seksen bir arasında kanal modları var. Burada seçeceğiniz en iyi kanal modu da otuz altı, kırk, kırk dört ve kırk sekiz. Wi-Fi frekansında frekansı arttırdıkça ve azalttıkça değişkenler oluyor arkadaşlar. Yüksek frekans seçerseniz kaliteyi arttırıyorsunuz. Düşük frekans seçerseniz de mesafeyi arttırıyorsunuz. Yani siz burada örneğin otuz altıdan başlayıp frekansları arttırdığına göre siz düşük frekans seçerseniz, buraya göre daha doğrusu beş gigahertz'de düşük frekansı seçerseniz kaliteniz artmış olacak arkadaşlar. Ama daha da ileri götürseniz mesafe daralacağı için kalite artacak ama mesafe daralacak. O nedenle burada otuz altı, kırk, kırk dört, kırk sekiz kanal frekansını seçebilirsiniz beş megahertz'de. Ama iki nokta dört gigahertz'de de bir, altı, on bir frekanslarını seçebilirsiniz. Burada da yine frekans aralıklarına göre değişkenler mevcut arkadaşlar. Wi-Fi frekansları ile ilgili kanal modlarını detaylı bir şekilde web sitemizde de açıkladım. Aşağıdaki linklerden ulaşabilirsiniz. Hangi kanal modunu seçerseniz nasıl işlem yapmanız gerekiyor. Her frekansın band genişliği aralıklarını aktardım. Aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Modemimizin V P S özelliği var arkadaşlar. V P S özelliği ile kablosuz cihazları, örneğin yazıcılar, access point'ler, bu gibi cihazları kablosuz olarak şifre girmeden eşleştirebiliyorsunuz modeminizde. Ama bu gibi cihazlar, yani V P S kullanmadığınızda bağlantıda sorun yaratabiliyor arkadaşlar. Bağlantı performansınızı azaltabiliyor. Bu nedenle eğer kullanmıyorsanız modemde V P S'i devre dışı bırakabilirsiniz. Eğer bunları yapmanıza rağmen modeminiz yine de aynı şekilde Wi-Fi'de kopma problemi yaratıyorsa, yani sürekli olarak bağlantınız kesiliyor, kesiliyor ve cihazlarınızda herhangi bir sorun yok ve kopma sırasında da modeminizin D S L ışığı sabit kalıyor, internet ışığınız sabit kalıyor ama iki nokta dört ya da beş gigahertz ışıklarınız sönüyorsa, yani kablosuz bağlantınız kesiliyorsa sadece, bu gibi durumlarda modeminizi servisiyle görüşmeniz gerekebilir. Modeminizin garanti kapsamında isterseniz öncelikle servis sağlayıcınızı kontrol ettirirsiniz. Sonrasında da çağrı merkezini arayarak ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Modemi yapmanız gereken koşullarla ilgili size bilgi vereceklerdir. Hangi adımları yapmanız gerekiyor, nasıl bir değişiklik yapılır, nasıl bir tamir süreci vardır. Detaylı bilgi aktarırlar arkadaşlar size. Ya da modemi resetlediniz, modemi kurmak istiyorsanız yine aşağıdaki linklerden modem kurulum adımlarına ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Wi-Fi kopma problemleriyle ilgili detaylı bilgiler aktarmaya çalıştık arkadaşlar. Siz de isterseniz aşağıdaki linklerden Wi-Fi ile ilgili yaşamış olduğunuz sorunları adım adım inceleyebilirsiniz. Ya da yapmış olduğumuz işlemleri siz de uygulayarak bu sorundan kurtulabilirsiniz. Yaşamış olduğunuz sorunlarla ilgili aklınıza takılan herhangi bir sorun olursa aşağıdaki yorumlar bölümüne bırakırsanız biz de elimizden geldiğince size yardımcı olmaya çalışabiliriz arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmamanızı rica ediyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler dileriz.